Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Ve bugün Brawl Stars'ta mücevherle satın alabileceğiniz en iyi 30 kostümü sizlerle birlikte sıralayacağız. Bu kostümlerin 10 tanesi Ender, 10 tanesi Süper Ender, 10 tanesi ise destansı kostümlerden oluşuyor. Gizemli ve üstünü zaten mücevherle birlikte alamıyoruz biliyorsunuz. Liste videolarını izlemekten keyif alıyorsanız videonun başına bir tane beğeni atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Ve son olarak marketin en sağ kısmından içerik üreticisine destek kısmına slorien yazarak bana destek olabilirsiniz. Şimdiden destek veren herkese çok teşekkürler. Başlamadan önce yeni bir YouTube kanalı açtım ve orada da düzenli oyun videoları paylaşacağım. Oradaki oyun videolarını da izlemek istiyorsanız bitiş ekranına eklediğim veyahut da yorumlara sabitlediğim linkten kanala abone olmayı unutmayın. İlk olarak ender kostümlerden başlayacağım arkadaşlar. Toplamda 30 kostüm olduğu için de tabii ki birazcık hızlı ilerleyeceğiz. Ender kostümlerde genel olarak herhangi bir özelliğinin değişmesine odaklandım. Bu yüzden ilk seçtiğim kostüm sıradan gideceğim bu arada. Yani 10. sıradan 1. sıraya doğru gitmiyoruz. Rastgele göstereceğim kostümleri. Ajan P'yi seçme sebebim de arkadaşlar taretinin değişiyor olması. Onun da dışında yavruları da değişiyor. Yani ender kostümlerde böyle genelde değişiklik görmeyiz. Bu yüzden tabii ki Ajan P'yi burada almam gerekiyordu. İkinci olarak seçtiğim ender kostüm ise hemen bir altındaki altın Barley kostümü. Yine animasyon olarak bir değişiklik yok. Dış görünüşü bu şekilde. Tabii ki bu kostümde de yine bir değişiklik var. Bu değişiklik ne diye sorarsanız da attığı mermiler değişiyor arkadaşlar. Bakın şişenin görüntüsü normalde Barley'de böyle değil. Altın Barley'de bu görüntü değişiyor. Tabii ki yere düşen böyle merminin efekti değişmiyor. Ama bence şişenin değişmesi de gayet böyle farklı ve güzel gösteriyor ender bir kostüm için. Üçüncü ender kostüm olarak da Galactic Gale'ımız bulunuyor. Aslında bunun değişikliği şu anda direkt karşımızda. Görmüş olduğunuz gibi animasyonu değişiyor. Farklı bir animasyon var. Bu arada animasyonunu da özellik olarak yazmamışlar. Şöyle bir durum da var ki ne kadar katılıyorsunuz bilmiyorum ama ender bir kostüme göre de güzel de bir dış görünüşü bulunuyor. Tabii ki efektleri artık değişmiyor yani ender bir kostümden bu kadar fazla özellikle bekleyemeyiz. Animasyonun değişmesi bile gayet yeterli, farklı bir özellik. Sıradaki ender kostümümüz ise maskeli Spike kostümü. Bu kostümdeki değişiklik inanılmaz minimal yani. Normal Spike'ı görüyoruz şu anda arkadaşlar tamamıyla. Baktığımız zaman bu Sprout'un yüzü olması lazım. Hani asılı kağıtlar var. Maskeli Spike'ın olayı tamamıyla bundan ibaret ve bu maskeler her seferinde değişiyor. Az önce Sprout vardı. Bakalım şu anda ne geldi mesela? Şu anda 8 bitin maskesi geldi. Öldüğü zaman tekrardan değişecek yine bu. Sıradaki ender kostümümüz ise oyuncak bebek Jessie kostümü. Yine dış görünüş olarak en beğendiğim ender kostümlerden bir tanesi. Dış görünüşünün dışında tabii ki taretinin de yine değişmesi arkadaşlar. Yani şu görüntü gerçekten çok güzel. Taretinin görüntüsünü ben bayağı bir beğeniyorum. Onun dışında arkadaşlar şöyle hiper şarjımız geçti. Düz vuruş attığım zaman tabii ki herhangi bir değişiklik yok. Bu kadarı bile gayet yeterli. Tareti değişiyor. Onun dışında dış görünüşü de çok güzel. Ender bir kostüm için güzel bir performans.
Sıradaki ender kostüm ise oyuncak Daryl. Yani dış görünüş olarak muhtemelen en beğendiğim ender kostüm, yani daha iyisi bence bulunmuyor Ender'in içerisinde. Yani diğerlerine göre dezavantaj sayılır mı tam olarak bilmiyorum ama bunda efekt, animasyon herhangi bir şey bulunmuyor. Ender bir kostüm bulunmaması lazım. Bence bu kadar güzel gözükmesi bile ender bir kostüm için gayet yeterli. Bu yüzden kesinlikle listeye almak istedim. Yani 3 tane yan yana gelmiş. Diğer kostümümüz ise arkadaşlar Panda Nita kostümü. Valla yalan olmasın, dış görünüş olarak çok beğendiğimi söyleyemeyeceğim ama bunda da yine bir ayı değişikliği var. Ayısı değiştiği için bunu da yine ben ender listesinde almak istedim. Sıradaki ender kostümümüz Tohum Eve kostümü. Yine dış görünüş olarak beğendiğim ender kostümlerden bir tanesi. Eve karakteri elmanın içerisinde ve havada uçuyor. Yani dış görünüşünün güzel olmasının yanı sıra bu karakterin görmüş olduğunuz gibi ultisinin rengi değişiyor. Ultisindeki fırlayan yavruların rengi de yine aynı şekilde değişiyor. Farklı özelliği de bulunuyor. Ender için tabii ki bulunmaz nimet. Sıradaki ender kostümümüz ise yine yıllardır dış görünüş olarak beğendiğim Tropic Sprout kostümü. Yani dış görünüş olarak bence Sprout'a çok yakışıyor. Yani bunu da seçme sebebim oyuncak Daryl'da olduğu gibi tamamıyla dış görünüşü yani. Bunda da ekstra animasyondur, efekttir bir şey bulunmuyor. Bulunmasına gerek de yok zaten, ender bir kostüm. Ve artık geldik son ender kostümümüze. 10. olarak listeye aldığım ender kostüm ise inanılmaz Charlie kostümü. Valla dış görünüş olarak bence Gül Kız Charlie'den hala daha iyi olduğunu ben düşünüyorum. İnanılmaz Charlie karaktere daha yakışmış bir tema. Bana öyle geliyor. Onun dışında ender olduğu için arkadaşlar düz vuruşunda bir değişiklik yok. Fakat süperinde de bir değişiklik var. Koza'ya aldığımız zaman Koza'nın rengi değişiyor. Normalde Koza'nın rengi biliyorsunuz ki beyaz. Bu kostümde mora dönüyor. Ekstra bir ender için özelliği de bulunuyor. Yani bu da hocam kesinlikle bir mücevherle alınır. Sırada geldik şimdi süper ender kısmına. Zaten direkt böyle sıradan aşağıya doğru gittiğim için hemen yine en kralından başlıyoruz arkadaşlar. Balina Bekçisi Nita'nın yani süper ender bir listede bulunmama olasılığı yok zaten. Kendisi süper ender kostümlerin bütün özelliklerini karşılıyor. Karşılamanın da üstüne ekstra özellik de sunuyor. Ses var arkadaşlar, bir dinleyelim. Yani balinanın bağırışını zaten duydunuz. Onun dışında ben efekt olarak da bu kostümü çok beğeniyorum yani. Böyle su fırlatması falan çok güzel gözüküyor. İkinci olarak tabii ki bu kostümü de yine dahil etmem lazım. Yıllarca bu kostümü kullandık abi. Şu anda tabii ki daha iyi bence Kokuşmuş Pem falan da geldi. Ama hala fazlasıyla kullananlar da var. Borsacı Pem Süper Ender için harika gözüken bir kostüm. Kostümün en sevdiğim özelliğine gelecek olursak da düz vuruşu arkadaşlar. Şu düz vuruşundaki giden oklar çok güzel gözüküyor. Onun dışında ultisinde de yine şu dolar ve çanta detayı, hani efsanevi de bile bu kadar detay yok yani. Hani Süper Ender'de böyle olması çok güzel. Üçüncü Süper Ender kostümümüz ise Dokungaç Bonnie kostümü. Yine hareketini tamamladı. Tabii ki burada hep animasyonları falan var yani seçtiğim kostümlerin. O konuda problemleri yok. Yine Süper Ender için güzel bir görünüşe ve efektlere sahip olan bir kostüm. Bu yüzden bunu da ben listeye dahil etmek istedim. Bol bol efektleri görüyorsunuz yani arkadaşlar. Zıplamada, ateş etmede, her yerde her şey var yani. Hiçbir eksiği bulunmuyor kostümün. Sıradaki Süper Ender Kostümümüz ise bir sıralar herkesin kullandığı tabii ki Dionysos Angelo kostümü. Şu anda destansı kostüm geldiği için birazcık papucu dama atılmış olabilir ama hala fazlasıyla kullanıldığını görebiliyorum. Yine Süper Ender için bence gayet güzel efektlere, animasyona, her şeye, yani ulti efekti olsun yine güzel arkadaşlar. Şöyle bir yakma şeyine baktığımız zaman zehirleme efekti de yine aynı şekilde gayet güzel. Sıradaki Süper Ender kostümümüz ise yine yenilerden olan Disco Stu kostümü. Animasyonu çok güzel hocam. Bak şu spot ışıklarının altında dans ediyor. Sağlam bir animasyonu var Süper Ender için. Dış görünüş olarak da yine Süper Ender için güzel bir görüntüye sahip. Şimdi geldik kostümün efektlerine. Kostüm efekti olarak ya ultisi bana birazcık abartı geliyor sadece. Onun dışında arkadaşlar düz vuruşudur, ultisidir. Yine güzel bir seviyede. Sonuçta Süper Ender bir kostüm. Sıradaki kostümümüz yine Süper Ender'lerde vazgeçilmezlerden bir tanesi Harajuku Ems. Tabii ki bunu da listeye dahil etmem lazım. Hatta ya bu destansıya yükseltilse bile olabilir yani. Hani öyle güzel bir kostüm. Kostüm efekt olarak baktığımız zaman düz vuruşu bu şekilde arkadaşlar. Şöyle bir de süperine basıyorum. Süperi yani bunun şimdi süper efekti var muhtemelen de ben ne olduğunu pek fazla anlayamadım işin açığı. Sırada Katil Palyaço Sam kostümü var. Süper Ender olarak yine dış görünüşünü beğendiğim kostümler arasında bulunuyor bu da. Animasyonda gördünüz tabii ki yine güzel bir hocam kafayı da yani 180 derece böyle çevirmek biraz korkutucu bir palyaço. Zaten isminden de anlaşılıyor. Katil Palyaço Sam kostümü. Yani Yeti Sam'i seviyorum. Muhteşem Sam kostümü geldi. Ama bunlar hep destansı kostümler yani. O kadar destansıya kadar yükselmeyenler için çok güzel bir seçenek yine bu da. Bu yüzden listeye tabii ki dahil edeceğim. Abi bak şu fırlattığın zaman şöyle bir ısıra ısıra gitmesi harika bir görüntü. Tabii ki Süper Ender kostüm deyince listede kesinlikle olması gereken kostümlerden bir tanesi de Kraliçe Juju kostümü animasyonunu izledik. Yani bu kostümde Gris Gris değişiyor. Gris Gris'in atışı değişiyor. Onun dışında yani 3 farklı şekilde vurabildiği için toprakta farklı, çimenin içerisinde farklı, suyun içerisinde farklı vuruyor. Yani daha ne olsun abi. Süper Ender bir kostüm ve bir sürü efekte sahip. Sıradaki kostümümüz ise tabii ki yine olmazsa olmazlardan mürekkep balığı Jackie kostümü arkadaşlar. Hareketini yaptı. Harika bir hareketi var. Süper Ender bir kostüm için yine gayet güzel gözüküyor. Geriye zaten efektler kalıyor ki efekt konusunda da olabildiğince başarılı arkadaşlar. Yani efekt konusunda da kötü diyebileceğim hiçbir şey bulunmuyor. Hani ultisi de çok güzel, düz vuruşu da çok güzel. Ve artık 10. ve sonuncu Süper Ender kostümümüze geldik. Son olarak da arkadaşlar yenilenen Viking Bull kostümünü ben listeye dahil etmek istedim. Animasyon ya hocam bit artık dercesine böyle harika bir animasyon izledik. Bir sürü yenilenen kostümler getiriyorlar. Eski dönemsel kostümlerin sadece rengini değiştiriyorlar. Yenilenme dediğim budur işte hocam yani. Dış görünüşü harika bir şekilde değişti ki bunun efektleri falan da yine eski hali Güzel miydi? Gerçi hatırlamıyorum Viking Bull'u şimdi, yalan olmasın ama şu anda düz vuruş efekti ve ulti efekti gayet güzel durumda. Eski hali daha farklı mıydı? Onu da bir yorumlara yazıverin arkadaşlar. Bu kostümü çok fazla eskiden kullanmadım ben. Ve artık son olarak geldim destansı kostüm kısmına. Abi 295 tane kostüm var. Yani 10 tane seçerken gerçekten çok zorlandım. Hatta seçemedim. 11 tane kostüm seçtim arkadaşlar. Yani en son kostüm atamadım yani. Böyle başlangıçta 20 tane kostüm seçtim. Eliye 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 bir şekilde düşürdüm. En son 11'e kadar düşürdüm. 11'den 10'a düşüremedim yani. En destansı kostüm kısmında 11 tane kostüm göstermiş olacağım. İlk olarak göstereceğim kostüm ise Aquamarine Sprout kostümü. En iyi mücevherli destansı kostümlerden bir tanesi. Kostümü dış görünüş olarak bayağı bir beğeniyorum. Şu paytak paytak yürüyüşü de yine çok tatlı arkadaşlar. Şöyle bir düz vuruşuna basıyorum. Düz vuruşundaki efekti bu şekilde. Süperinde de yine hocam şu mercanlar falan, üstüne giden balıklar yine çok güzel gözüküyor. İkinci destansı kostümümüz ise yine atıcı bir karakter olan, kostüm olan daha doğrusu, Arza Larry ile Lowry. Lowry geldi orada. Kodu girdikten sonra yanına Larry'i çağırdı. Yani şu an 2'de 2 mükemmel animasyon, mükemmel efekt, mükemmel dış kaplama olarak ilerliyoruz. Bunun şöyle bir efektlerini de tabii ki bir gösterelim. Hatta şöyle bir boşluğa atacağım. Bir canavar ifadesi var arkadaşlar. Başlangıçta küçük, daha sonrasında büyük hali geliyor. Böyle bir de süper özelliğine bastığımız zaman Lowry'e, evet, Lowry'nin efekti de bu şekilde. Hatta ben kendim de gösterebilirim. Yani bu şekilde bir atış efekti bulunuyor Lowry'de. Üçüncü destansı kostümümüz ise Ay Kazıcı Mo kostümü. Diğerlerine göre animasyon olarak belki bir tık altta kalabilir de bence yine güzel hareketleri var yani. Sonuçta fare bir karakter. Faresel hareket. Bu ne hocam ya? Bu nasıl bir tekerlek? Harika bir tekerlek görüntüsü. Bu kostümde en çok hoşuma giden şey ise efektlerin bolluğu arkadaşlar. Yani bak şurada bir kazıcıya bir dönüşeceğim. Giderkenki çıktığım nokta, vardığım nokta, oralara dikkatli bakın. Hani her yerden efekt fırlıyor arkadaşlar. Yine kazıcının efektine de baktığımız zaman böyle gözüküyor. Geri döndüğümüz zaman evet, yerde yine bir ekstra efekt var. Sıradaki destansı kostümümüz ise Desperado Poco kostümü. Yine dış görünüş olarak çok sağlam duran destansı kostümlerden bir tanesi. Ben genel olarak pis Poco'yu falan ses efektleri de olduğu için daha çok seviyorum ama sizin yorumlarınızı da dikkate aldığım için arkadaşlar Desperado Poco'yu eklemek istedim listeye. Efekt olarak da yine aşağı yukarı görmüş oldunuz arkadaşlar. Şöyle bir daha bir ultisine de basacağım. Hani her şeyi güzel, yani hiçbir sıkıntısı yok. Sıradaki destansı kostümümüz ise yine olmazsa olmazlardan Kabus Sandy. Bunun animasyonu harika ya yine. Bak şöyle bir zincirler geliyor ve kostüm aşağıdan geri geldi. Güzel bir animasyona sahip arkadaşlar. Dış görünüş olarak da yine sağlam gözüken Sandy kostümlerinden. Geriye bir de efektlerimiz kalıyor arkadaşlar. Efektleri de evet gayet karanlık temalara hakim. Şöyle bir de süperine bastığımız zaman yine gözler ve zincir detayları animasyonda gördüğümüz. Bunu da ultiye yine aynı şekilde yansıtmışlar. Sırada yine bu kostümle aynı dönemde gelen Kara Samuray Jin kostümü bulunuyor. Animasyonu izlediniz zaten. Animasyon gayet Harika yani arkadaşlar, destansı bir kostüm için gayet samuray için güzel hareketler yapıyor. Valla bana sorarsanız yine kötü cin bir tık daha fazla özelliğe sahip olduğu için daha çok dikkatimi çekiyor ama bunu da yine sizin yorumlarınızı dikkate alarak, bir de zaten ben bir bunu seçiyorum bir onu seçiyorum. Yani ikisi arasında çok da bir seçim yapabildiğimi söyleyemeyeceğim. Yani ikisi de harika kostümler. Destansı da olmazsa olmaz. Karabasan hani almak zorundayız. Harika bir görüntü, harika bir animasyon. Hani ne denilebilir ki bilmiyorum yani. Kafası sürekli yine yanıyor arkadaşlar. Arkadan bakın egzoz dumanı çıkıyor mor bir şekilde. Gerçi pembe de denebilir. Hangi renk bilmiyorum ama pembeye daha çok yakın. Mor demeyelim. Mor zaten kostümün rengi. Öyle bir de efektlerine bakalım. Vallahi düz vuruş efekti harika. Süperinde yine Peep'in görüntüsünü görüyorsunuz arkadaşlar. Şunu da bir şöyle bir patlatalım hatta. Patladığı zaman da yine güzel bir efekti var. Sıradaki destansı kostümümüz Kelebek Piper kostümü. Piper karakterinde birçok kişinin favori kostümü ve size sorayım bakayım, bir merak ettim şu anda. Kelebek Piper mı yoksa Athena Piper mı? Yani bana sorarsanız Athena Piper. Ama Kelebek Piper'ın inanılmaz bir fan club'ı mı var diyeyim ne diyeyim bilmiyorum arkadaşlar. O yüzden bu soruyu sormak istedim. Düz vuruşunda kelebek fırlatıyoruz. Süperinde de böyle bir efekte sahip. Sıradaki destansı kostümümüz ise Kraken Surge kostümü. Animasyon ve dış görünüş olarak yine gayet tatlı bir kostüm. Bu kostümün gelişim aşamalarını izlemek falan da yine gayet güzel oluyor arkadaşlar. Şöyle bir son seviyeye kadar beraber yine bir getirelim. Şapkası geldi şu anda eline. Son olarak da eline bir de çıpamız gelecek. Evet, görmüş olduğunuz gibi o da geldi. Mermi saçıldığı zaman da şu şekilde gözüküyor. Sıradaki destansı kostümümüz yine yenilerden bir tanesi Quantum Buster. Yine harika bir animasyonu var. Bunu tabii ki bir izleyeceğiz arkadaşlar. Kum saatine dönüştü ve geri geldi tekrardan. Harika yani, gerçekten diyecek hiçbir şey bulunmuyor. Şöyle bir de efektlerine bakalım. Düz vuruş efekti bu şekilde gözüküyor. Şöyle bir de süperine bastığım zaman süperinde de yine gayet güzel bir görüntüye sahip. Ve sırada geldim 10. ve sonuncu destansı kostüme. Fakat bunu göstermeden şunu da söylemek istiyorum. 3 tane kostümü listeye ekleyemedim. Çünkü yan hesaplarımdan baktım, o kostümler satılmıyordu. Son kostümümüz Odin Cordelius. Odin Cordelius'u gösterdikten sonra o 3 kostümün adını da ben yine söyleyeceğim. Valla bunu da getireli artık 1,5 sene falan oldu mu ya? Bu da geldiği zaman çok güzeldi. Bence hala çok güzel. Kostümün herhangi bir sıkıntısı bulunmuyor. Yani güzel efektleri, güzel detayları da bulunuyor. Karganın tekrardan konması, uçması falan. Şöyle gölgeler alemine geçiyoruz yine. Burada bir değişiklik yok ama bu Cordelius'la alakalı ekstra farklı bir şey yapmıyorlar yani Cordelius'un gölgeler aleminde. Bu kostüm de bu şekilde listedeydi. Şimdi gelelim 3 tane ekleyemediğim kostüme. Markette satılmıyor diye mücevherle ben o yüzden eklemedim. Bu videonun bütün amacı mücevherle satılan kostümlerde ekleyemediğim kostümler. Birçok kişinin ücretsiz bir şekilde mücadeleden aldığı Uno Chester kostümü, ikinci olarak da son etkinlikteki Shukiteki Tara ile Tokusatsu Colette'i de ben almak istedim. Fakat şu an hiçbiri satılmıyor arkadaşlar. Olay 5000 mücevherle, daha doğrusu mücevherle satılan kostümler olduğu için bu üçünü dahil edememiş oldum. Böylelikle bu videonun da burada sonuna gelmiş oldum. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Sonraki Brawl Stars videolarında görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.